Çarpıcı fotoğraflar aracılığıyla büyüleyici bir tarihi yolculuğa dalın. Bu fotoğraflar, geçmiş çağların ruhunu somutlaştıran anları açığa çıkarıyor, insan zaferlerini, toplumsal evrimi ve karşılaşılan engelleri vurguluyor. Başlayalım. bin dokuz yüz otuz iki yılının yirmi altı Ocak'ında Empire State binasının pencere yıkayıcıları, ikonik gökdelenin üzerinde şehrin yükseklerinde tehlikeli bir şekilde çalışırken, bin dokuz yüz elli üç yılında sıralanmış arabalar, teslimat için hazır bekleyen geniş bir Volkswagen arabaları yelpazesini sergileyerek savaş sonrası otomotiv patlamasını simgeliyor. Amerikan birlikleri bin dokuz yüz on sekiz yılının dört Temmuz'unda Paris'te Place de Jena'dan geçip Avenue du Président Wilson boyunca yürüyor. Titanic'in spor salonunda bin dokuz yüz on iki yılında bisiklet yarışı makinelerini kullanan yolcular, okyanus yolcusu gemisinde sunulan lüks ve modern imkanları gösteriyor. bin dokuz yüz yirmilerde Tokyo'da bir üç tekerlekli araçta gezen geishalar, geleneksel Japon kültürü ile erken otomotiv teknolojisinin bir karışımını sergiliyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında bir yiyecek kamyonu, üç kadının sergilenen çeşitli ürünleri incelediği vintage bir yiyecek kamyonu. bin dokuz yüz yirmilerde bir saç kurutma makinesi, devasa ve karmaşık bir saç kurutma makinesinin önünde oturan bir kadın. bin sekiz yüz doksanlarda bir tren yolculuğu, lüks bir vintage tren vagonunun içi, dönemin görkemli tasarımını yansıtan süslü desenler, peluş oturma yerleri ve karmaşık avizelerle zengin bir şekilde dekore edilmiş. bin dokuz yüz on sekiz yılında buz teslim eden kızlar, büyük bir buz bloğu ve eski moda bir buz teslimat arabasının yanında gururla duruyor, bu dönemde çocukların üstlendiği iş rollerini vurguluyor.
bin sekiz yüz yetmiş yılında yaşayan bir quagga'nın tek fotoğrafı, ön yarısı zebra benzeri çizgiler taşıyan ve arka yarısı bir atı andıran benzersiz bir hayvan. bin dokuz yüz kırk dört yılında Saipan Muharebesi sırasında vurulan bir Japon uçağı, savaşın felaketini sergiliyor. Disneyland'ın ve ikonik Uyuyan Güzel Kalesi'nin inşaatının ortasında iskelelerle çevrili tema parkının erken gelişim aşamalarını gösteriyor. Titanic bin dokuz yüz on iki yılında limandan ayrılıyor. Büyük okyanus gemisi Titanic, kaderini belirleyecek ilk yolculuğuna dumanlar eşliğinde yelken açıyor. bin dokuz yüz kırk yılında Londra'da bombalanmış evinden yeni çıkmış bir gelin, hasar görmüş ikametgahının enkazı ve yıkımı arasında evlenmek üzere yola çıkıyor. Albert Einstein, bin dokuz yüz elli yılında bir verandanın basamağında rahat bir şekilde otururken kabarık terlikler giyiyor. Bir İngiliz propaganda afişi, bin dokuz yüz kırk bir yılında kadınları savaş çabasına yardımcı olmak için üretim işlerine başlamaya teşvik ediyor. Cincinnati'nin ilk kitap arabası olan Halk Kütüphanesi, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında edebiyatı geniş toplulukla buluşturan mobil kütüphane hizmeti. bin dokuz yüz kırk üç yılında Stalingrad'da bir evin çatısında sıralanmış Sovyet askerleri, kış savaşı için kamufle olmuş, şehrin enkazı arasında tüfeklerini hazırlıyorlar. Doktor Elizabeth Bruin bin dokuz yüz on bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde at çekili ambulansının arkasında oturuyor.
Hemşireler bin dokuz yüz otuz sekiz yılında demir akciğerle benzer işlev gören bir solunum ceketini kullanmayı pratik yapıyor. bin sekiz yüz seksen bir yılında Brooklyn Köprüsü'nün inşaatı sırasında kablolar üzerinde çalışan işçiler, köprünün kabloları üzerinden geçerken devasa yapı ve ötesindeki geniş şehir manzarası tarafından cüceleştiriliyor. bin dokuz yüz on beş yılında Fransa'daki Verdun harabeleri Birinci Dünya Savaşı'nın felaketini gösteriyor. bin dokuz yüz otuzlarda Sevilla'da flamenko gibi yerel gelenekleri sergileyen dansçılar. bin dokuz yüz elli yedi yılında Kanada, Ontario'daki domuzlar dönemin taşıma çeşitliliğini gösteriyor. Nisan bin dokuz yüz on sekizde Fransa'da yirmi altıncı Tümen için pasta hamuru açan Salvation Army'den Gladys McIntyre. bin dokuz yüz onlarda bir kar kalesinin dışında gururla duran iki kız. Özgürlük heykelinin başı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Paris Dünya Fuarı'nda sergileniyor. bin dokuz yüz yirmide Tour de France sırasında bir sigara paylaşımı. bin dokuz yüz elli yılında bir kız, babasının yardımıyla bir zürafayı besliyor.
bin dokuz yüz elli yıllarında Hong Kong, şehrin ihtişamını ve özellikle bu çocuğun oturup ödev yaptığını gösteren resim. bin dokuz yüz otuzlarda cesur işçiler tarafından Empire State binasının inşası. Henry Ford, bin sekiz yüz doksan altı yılında inşa ettiği ilk araba olan Ford Quadricycle'ın üzerinde poz veriyor. bin dokuz yüz yirmide Minneapolisli kadınlar, bir başkanlık seçiminde ilk kez oy kullanmak için sıraya giriyor. Bu tarihi yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için abone olmayı ve hangi görüntünün size en büyük etkiyi yaptığını ve nedenini yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın.